Ramazan ayı boyunca e, pazar günleri hariç her gün iftarda açığız. Tüm müşterilerimizi bekleriz. Tuzu yok ama.
yüz yirmi, yüz seksen, yüz yirmi.
yüz yirmi, yüz seksen, yüz yirmi anlaşıldı.
Evet abi, bir buçuk porsiyon bu.
Evet abi, şöyle portakallı sütlacım.
Önce her zamanki gibi çorbayla başlıyoruz arkadaşlar. Yine az çorba söyledim. Burada mercimek çorbası yapıyorlar. Zaten bilen bilir, bardakta da ikram ediyorlar çorbayı. Gayet lezzetli yapıyorlar. Şöyle bir bol limonlayalım. Arkasından sade dönerle İskender söyledim. Birazdan o gelecek. Önce İskender'le başlayalım. Bol tereyağlı, şöyle baksanız arkadaşlar ya. Allah Allah. Hmm. yüzde elli dana, yüzde elli kuzu etinden döner yapıyorlar burada. Odun ateşinde pişiyorlar. Çok lezzetli bir döner ortaya çıkıyor. Çok lezzetli olmuş. Şuna bir bak ya. E o zaman size buraya iftara bekliyoruz.